Merhabalar arkadaşlar. on yedi Ocak iki bin yirmi iki. Epey uzun süredir birlikte değiliz. Tabii diyeceksiniz bu adam nerede bu kadar süredir? iki bin yirmi birin sonu benim için çok kötü geçti arkadaşlar. Yani en son biraz biliyorsunuz oyun oynuyorduk. Oyun videoları atıyorduk ama babam yirmi beş Eylül'de evde merdivenlerden düştü. Beyin kanaması geçirdi. yirmi sekiz yirmi dokuz gün yoğun bakımda yattı Türkiye'de. Ama ne yazık ki kurtaramadık babamı. yirmi dört Ekim'de vefat etti. Hayatımın en zor günüydü. Tabii atlatamadık. O ayrı bir şey. Atlatmak gerçekten çok zor. İşte doksanıncı doksan gün oluyor neredeyse. seksen kaç gün kaldı? yedi, seksen üç gün olmuş babam vefat edeli. Çok zor. Her dakika özlüyorum. Nasıl diyeyim? Yani babam standart bir baba gibi değildi. Hem aynı zamanda bir arkadaştı, bir dosttu. Kendi yemeyen, yediren bir insandı çoluğuna çocuğuna. Yani onun gibi bir insan dünyaya zor gelir. Tabii çok etkilendim. Hala daha etkisinden kurtulamadım. Onun haricinde de zaten bir şey yapmadım. Bir iki yayına çıktım zaten. Bir ara başka bir kanalda, bir iki kanalda çıktım yayına ama tabii kafayı dağıtalım diye ama kafa dağılmıyor. Yapacak bir şey yok. Ama yeniden tabii oyun yayınlarına başlayacağım. Oyun oynamaya bile eskisi gibi böyle bir videolar, bir şeyler izleyip vakit doldurmaya çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani şu an bir de odamı değiştirmek zorunda kaldım. Vedat kardeşim hoş geldin. Ee, normalde kendi odamdan yayınları yapıyordum. Yeşil perdem falan vardı. Artık annemin yanına inmek zorunda kaldım. Bütün yayınlarımı da mecburen bu odada yapmak zorundayım.
Yapacak bir şey yok yani. Hayat devam ediyor ama etkisi çok büyük oluyor bunların. Evet, bu kadar zaman içinde neler oldu teknolojik, çok şey oldu. Şimdi bir de Metaverse bilmem ne falan diye tutturdular. Şimdi Metaverse dediğimiz şeyin ne olduğunu merak ediyorsanız işte sanal dünya. Bu sanal dünyalara özellikler işte nasıl diyeyim ona? Birkaç tane büyük oyun var sanal dünya olan. Kendinizin yarattığınız, ettiğiniz, kendi şeyiniz. Buralara insan şey yapıyor ama şimdi Metaverse sayısı bugün e, Koray Birand'ın e, videosunu izledim. sekiz yüz altmış küsür tane Metaverse çıkmış. Yani Metaverse'e para yatırmak, bilmem ne yapmak çok tehlikeli <laughs> arkadaşlar. Sakın yapmayın. Hani oradan bir şey gelecek diye. Çünkü yani normalde Metaverse dediğimiz şeyin internet üzerinden bir evren olması, insanların bu evrende sanal olarak yaşayabilmeleri. E, her firma ayrı ayrı e, bir evren yaratırsa ne olur? E, şey neydi onun adı? <laughs> Neydi o ya? Doktor Strange'in e, şey olayına döneceğiz. Multiverse e, Madness olayına döneceğiz. Tabii o da inşallah bu bu yıl girecekti galiba vizyona. <coughs> E, bu yıl girecekti o da vizyona. Yani anlayacağınız Multiverse olayı da biraz şey. Apple'ın ürünleri çıktı. Değil mi? Evet. Dolar yükseldi. Dolar düştü. Bir sürü şey oldu bu sırada. Valla bugün keyifsizim. Hep biliyorsunuz keyifli konuşurum. Keyifli e, muhabbetler ederiz. Keyifli muhabbetlerimiz olacak inşallah. Onları yeniden toparlayacağız arkadaşlarla. Şimdi ben bu akşam bu videoyu atayım. Neden yokum? Çoktandır onu öğrenin istedim. Keyifli videolar gelecek. Bol bol oyun videolarımız gelecek. Şimdi bunu kapattıktan sonra belki bir oyun videosu açarım ama büyük bir ihtimal yarın açmaya başlarım. Yarın yayın yoksa eğer, yarın akşamdan itibaren her akşam bir saat, iki saat yayın videoları açmaya başlarım yeniden. Evet, Abdullah kardeşim gelirse. Ses mi azaldı? Dur sesi yükselteyim. Ses.
Ses bir iki. Sesi fullledim ama ee, şey neydi onun adı? Abdullah kardeşim gelirse e, haftalık değerlendirmeleri yeniden yapmaya başlarız. Yani güzel şeyler olacak yeniden. Tabii yaz sezonuna kadar bakalım. Yaz sezonunda belki birkaç yere giderim. Belki oralardan güzel videolar yaparım. İşte yazı bekleyeceğiz. O zamana kadar evden bu omikron davasıyla e, zamanımız evde geçecek. Çıkamıyoruz, korkuyoruz. Çünkü herkes omikron olma ihtimali yüksek. Her gün burada e, en az bir kişi ortalamayla ölüyor. Cancım hoş geldin. Sağ ol. Yani herkes omikrondan gidiyor burada. Yani günde bir kişi, çok sevdiğim insanlardan vefat edenler oldu yine koronadan. O da üzdü. Yani son zamanlarda çok insan, çok sevdiğim insan vefat etti. Onun bir yıkıklığı oluyor. Bir şoku oluyor. Yani toparlayacağız. Şu sakalları bir keseceğim. İnşallah yarın saçları da bir elden geçiririz. Toparlarız. Yaparız. Vedat'cığım ayıp ediyorsun. Mantıyı kendim açarım. Ondan sonra pişiririm. Bir sosunu da yapar yerim. Veya istiyorsan gönderirsin mantıyı. Burada pişiririz. Burada yeriz. Ayıp ediyorsun. Sen iste yeter Vedat'cığım. Lan akşam, ulan benim akşam akşam şeyimi, karnım acıktırdı adam. Oğlum ben yemeğimi yedim, ilacımı içtim. Neden benim aklıma mantıyı getiriyorsun yine? <laughs> Bana gece gece yemek söylemeyin. Ha bu arada tabii sizin bilmediğiniz bir olay daha var. Ben aritmi oldum. Yani ritim bozukluğu oldum. Yani bir on, on iki sa- on iki saatten fazla hastanede yattım. Az daha koroner yoğun bakıma atıyorlardı, e, yatırıyorlardı beni. E, o kadar ilacın sonunda ritim, e, ritim bozukluğunu ilaçları işe yaramadı ama kan sulandırıcıyla ritmim düzeldi. Şeker çıktı. Bir de şekerle uğraşıyoruz. Yani ben de gidiyordum. Bay bay diyecektim ama son anda döndük geriye. Şimdi dikkat ediyorum ona göre bir sürü ilaç işte bak. Şöyle ilaçlar dolu. İçiyoruz anasını satayım. Yapacak bir şey yok. Sağ ol cancım. Yani onu da şey yaptık.
Kolayı kesmiştim ama bugünlerde şey e, çok düşünce şeker oranım ne olduğu bir şey dengeyi bir türlü şey yapamadı. Mecburen az bir şey kola almak zorunda kalıyorum ama kolayı öyle eskisi gibi içesim gelmiyor. Yani koladan soğudum. Yalnızca biraz dengeleyici. İşte geçen gün dondurma yedim iki tane. Ona rağmen elli beşe düştü. İlacı değişti, şey yaptık, kıstık ettik filan ama işte her şey böyle bir ritmi tutturacağız. Ritmi tutturduktan sonra e, şey yapacağız. Neydi onun adı? E, devam edeceğiz. Kopturup gideceğiz inşallah. Danimarka'da günlük on beş yirmi kişi ölüyor. Türkiye'de nasıl iki yüzün altında? Abi ben iki yüzün altında olduğunu düşünmüyorum. Yani Kuşadası'nda arkadaş yazdı. Ayın on, on üçünde mi on, on iki, on, on dördünde on iki kişi mi ne vefat etmiş Kuşadası'nda koronadan yani düşünebiliyor musun? Yani e, yedi yüz tane ilçe olsa hepsine birer tane şey yapsa yedi yüz kişi yapar günde. İşte dikkat ediyoruz. Şimdi bir de sigaradan da kurtuldum mu gerisi süper abi. Ya işte hastaneye randevu alayım dedim. Bu dizde de bir sorun oldu. Ne güzel perşembeye şeydim. Doktor o gün vizite yapmıyor diye randevuyu iptal etmişler. Nasıl doktora görüneceğiz olmuyor. Ta aldım yirmi altısına gelecek hafta çarşambaya alabildim anca. Bu perşembe görü- gidecektim. Ya pazartesi ya çarşambaya alabildim anca. Şeye neydi onun adı, ortopediye. Ee, şey bulmak da zor oluyor ya. Randevu bulmak da zor oluyor. O da ayrı bir sorun ya. Yapacak bir şey yok. Toparlayacağız abi. Her şeyi yavaş yavaş toparlıyoruz işte. İyi arkadaşlar, on dakika bana dayandınız. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yarından itibaren iş yaparız da Abdullah kardeşime bir ulaşabilirsem haftada bir de bir teknoloji sohbeti yaparız. Muhabbet ederiz, geyik yaparız bir günde. Ee, gelmek isteyen arkadaşları konuk alıyorum. Tamam. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı, beğeni atarsanız çok memnun olurum. Takip etmiyorsunuz, takip ederseniz ayrıyeten daha da memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.